Hercai dizisi yeni bölümde neler olacak? Reyyan ölecek mi? Dilşah hastaneye yatacak mı? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce Reyyan ve Umut iyi olsun diyenler beğeni yapmayı unutmasınlar. Reyyan ve Miran Umut'a veda etmişlerdi ki son anda gelen haberle bir umut ışığı doğacak. İstanbul'dan gelen haberle Miran ve Reyyan mutluluktan ayakları yerden kesilecek. İkilimiz artık İstanbul yolcusu olacak ve tedaviye orada başlayacaklar. Müjdeli haberi konak sakinleriyle paylaşan Miran ve Reyyan için herkes iyi dileklerini sunacak. Bir kişi hariç. Tüm aile bu haberle sevince boğulacak. Reyyan'ın kurtulma ihtimali Dilşah'ın Miran ile ilgili tüm planlarını alt üst edecek. Dilşah kendine hakim olamayacak ve Reyyan'ı öldürmeye kalkacak. Buna şahit olan Miran annesini tedavi için hastaneye yatıracak. Reyyan'ın hastalığına neden olan Füsun olduğunu öğrenen Hazar hesap sormak için Aslan Bey konağına gidecek ama bunu öğrenen Azize oğluna mani olacak. Hazar ve Azize'nin arasının düzeldiğini düşünen Füsun tüm Şadoğullarından intikam almak için and içecek. Sizce Reyyan İstanbul'da göreceği tedavi işe yarayacak mı? Reyyan ve Umut yaşayacak mı? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.